Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Şu güzelliklerle videomu açmak istedim bugün. Görünce çok güzel <laughs> olduğunu fark ettim arkadaşlar. O kadar güzel bir rengi var ki. Şöyle muhteşemler, bakar mısınız? Bu turuncu açıyor. Burada sarını açıyor. Şöyle de tomurcuğu var. Tomurcuklanacaklardır da zaten şöyle çok güzel çiçekler olan top top kaktüsler. Biliyorsunuz bunun pembesi ve kırmızı olanları da var. Daha açmadı onlar. Ama açacaktır arkadaşlar. Bu güzelliklerle bugün videomu açmak istedim. Bunun devamı var. Arkadaşlar isteyenler varsa dönüş yapabilirler. Adet fiyatı elli T L'ydi. Bunlar da Salih ablanın bitkileri. Şöyle çiçek açmışken <laughs> bunları dedim göstermek istedim arkadaşlar. Evet, bugün videom biraz gecikecek. E, neden gecikeceğini de şimdi söyleyeceğim. E, arkadaşım Zeynep'le e, muhabbete dalmışız. E, Allah razı olsun. E, muhabbeti keyifli e, arkadaşlarımdan, can dostumdan e, biri biliyorsunuz Zeynep. üç saat konuşmuşuz <laughs> neredeyse arkadaşlar. E, Zeynep'ciğimle. Buradan da kendisine sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. E, dedim hadi kapatalım videolarımızı çekelim dedim. E, tamam dedi arkadaşım. Ben de şöyle bir küçük açıklama yapmak istedim. E, bugün büyük bir sürprizle geldim arkadaşlar. Bu sürpriz ne? E, şöyle biliyorsunuz sukulentlerimiz, kaktüslerimiz, e, ev bitkilerimiz mevcut. Ee, anneler günümüzde geliyor. Anneler günümüze özel arkadaşlar. Anneler gününe kadar e, yapacağınız bin T L'lik alışveriş ve üzeri, bin T L ve üzeri alışverişlerinizde beş adet bitki benden hediyedir arkadaşlar. Evet, büyük bir kampanya <laughs> yaptım. Ee, bu da annelerimize küçük naçizane bir hediyemiz olsun. İsteyen kendi için alabilir, isteyen e, annesi için alabilir, isteyen e, eşi için alabilir, arkadaşı için alabilir. Hiç fark etmez. bin T L ve üzeri alışveriş yapanlara beş adet sukulent ya da kaktüs hediyemdir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dönüşleriniz olacaktır muhakkak. Şöyle bunlardan da ayrım yaptıklarım oldu tabi arkadaşlar. İsteyenlere de bundan ekleme yaparız inşallah. Salih ablacığım, senin bitkileri bugün gönderemeyeceğim maalesef. Yarın e, bir Mayıs biliyorsunuz e, resmi tatil günü. Onun için e, bir Mayıs'tan dolayı e, bitkilerini gönderemeyeceğim yine. <laughs> Kadının bitkileri kaldı. Şöyle de arkadaşlar bir tane deve tabanım vardı. Bu iki yüz elli T L. Monstera arkadaşlar. Bu da özel türdür. Şöyle dilimli dilimli olur. Monstera. Bir tane Salih ablam istedi. Ayırdım ben bunları arkadaşlar. Şöyle ayırdım. Şöyle e, uygun fiyatlı oldular. Bu da e, iki yüz elli arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Çok güzeldir kendisi. Şöyle iki yüz elli T L. Alacağınız bitki beş tane bitki hediye koyuyorum ya arkadaşlar. O da kargo bedelinize karşılık gelmiş oluyor. Yani elli T L'den sayarsanız iki yüz elli T L yapar. Yani bu da kaçırılmaz bir fırsattır. Şöyle şu kızımın yeni yaprak çıkarttığı için bu biraz baygın olmuş. Bu da iki yüz T L arkadaşlar. İsteyenler varsa. Bir adet iki yüz ellilik, bir adet de iki yüzlük kaldı. Şöyle Buket abla senin bitkileri de hesap yapacağız inşallah. Buraya ayırdım bir kısmını. Şurası da dediğim gibi Salih abla senin yine kaldı bitkilerin. Şurası Hanife ablamın. Hanife ablam da inşallah e, bitkilerini göndereceğiz yakın bir zamanda. Onun da daha geride kalmışlar var. Şurası da Ayşe Hanım'ın da. Burada da birisi e, kimindi ya? E, aklıma gelmedi. Bir, ta- bir tanesi Hanife abla senin bunun. Bir tanesi de e, diğer bir ablamın içeride aglioneması var. Onu da göstereceğim. Şunları göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Bakın çok güzel olmuş. İsteyenler varsa bunlar da satışta. Kendi bitkilerim. Bakın şu çok farklı bir şey. elli T L. Bu da elli T L. İsteyenler varsa kocaman beş buçukluk saksı boyutundan büyük arkadaşlar. Kendi yetiştirdiğim bitki. Evet. Ben bir saniyenizi e, müsaade isteyeceğim. Evet. Ay geldim. Şu kızlardan göstereceğim. Bakın bunun içi beyazlı. Şöyle e, kargo açtığımda bir tanesi e, şey kargonun içinde kalmış. Açmamışım arkadaşlar. Küpelinin neredeyse bir altı gün falan beklemiş küpeli. Ama hiç de bir şey olmamış. O kadar güzel durmuş ki anlatamam. Bunlar da sulanacak. Şu da içi beyaz katlı arkadaşlar. Bakın. Bunun içi beyaz katlı olandan küpeli. Şunu ayıracağım. Ee, şunu ayıracağım. Şunu da ayıracağım. Bir arkadaş istemişti. Şöyle Elvan Hanım kesin ayırın dedi. Şunlar da dedi açınca dedi bakayım renklerine, ona göre seçim yapayım demişti. Ona göre bunları da koyacağız. Şu kızlar arkadaşlar şunu fark ettim. Ee, bunlar gündüz açıyor, gece de kapanıyor arkadaşlar. Çok güzel bir rengi var. Şöyle güneşe doğru da tutayım. Böyle her yeri full çiçekli oluyor.
Bundan da elden teslim alanlar vardı. Şöyle çok güzel çiçekleri var. Bunu da kaçırmayın. Bu da e, yani bu aralar çıkıyor. Ondan sonra da çıkmıyor. Gelmiyor arkadaşlar. Hani arasam da bulamam. Bundan da zaten şöyle üç beş tane bir şey kaldı. Fazla da elimde yok. Şu kızlardan da kaçırmayın. Bunlar da çok güzel bakın. Çiçekleri muhteşem açıyor. Taçlı kızlar. Bunlar kocaman dev açıyor. Ve e, etrafı full çiçekli oluyor. Bunları halen daha açmış değilim arkadaşlar. E, fırsat bulamadım. Bu iki gün e, şey yaptım. Kargo falan yaptım. Anca hani yetiştirebiliyorum. Bunlara da fırsat kalmıyor diyebilirim. Şöyle bakın. Şu da lolicine. Şu da çok güzel bir kız. Bunu nasıl görmezsiniz arkadaşlar? Nasıl görmezsiniz bunu? Harika bir şey. Bu işte sizin önünüzde yapıyorum ya. Kendime pes. Çok güzel bir rengi var. Bakın şeffaf. Şöyle pembeleşen türü arkadaşlar bu. Bu Havartia yeşil olan değil. Ortadan yeşil çıkıyor ama pembeleşen bir türü. Etraftan yetiş, yeşil şey pembeleşiyor. Çok güzel. Ee, şurada sarı kızlar var. Limon sarısı gibi çok güzel. Arkadaşlar şurada verigatalı e, jeliler geldi yine bakın. Şöyle. Bunlar elli T L. E, atlaslarım var arkadaşlar. Şöyle atlaslarım. Şunlar iki yüz elli T L. Daha da büyüğü. Büyükleri şurada mevcut. üç yüz T L arkadaşlar. Bunları da kaçırmayın. Bu gecenin kraliçesi, bir gecelik gelin de deniliyor. Ha bir tane de şurada Monstera'mın, şu Monstera'nın arkadaşlar küçük yavrusu çıktı. Onu da ayırdım. İsteyenler varsa bu da yetmiş beş T L olabilir. Ee, çok tatlı bir şey. Onu da alın. Şu pıtırcıklarımı hiç görmüyorsunuz. Pıtırcık getirmediğimde pıtırcık soruyorsunuz. Pıtırcık getirdim. Bunları da kaçırmayın. Bu mevsimlerde böyle olur. Daha da olmaz arkadaşlar. Bunlar da elli T L. Kendi bitkimdir. Saksıladım. Çok güzel oldu. Dolu dolu pıtırcıklarım. Hatta şunu göstereyim. Şu daha bir güzel gözüküyor. Şöyle bakın. Çok güzel. Bitkilerinizin arasına muhakkak dikmelisiniz. Zamanı geldiğinde yıldız yıldız beyaz çiçekleri oluyor ve harika görsel oluyor arkadaşlar. Yani demedi demeyin. Biliyorsunuz bir şeyi biliyorsam, gerçekten tecrübe edinmişsem söylüyorum. Bakın şunlar kırmızı çiçek açan kaktüslerim. Çimno kaktüsü arkadaşlar, bunlar özel türdür.
Burada da bakın tomurcukları gelmiş şunların. Bunlar da açacak. Şunların yok. Bunlar turuncu olan. Şunlar sarı olan. Şu da kırmızı olan arkadaşlar bakın. Kırmızı olandan. Şurada bitkilerimiz var. Buradan da seçim oluyor. Buradan da ee, Filiz ablam istemişti şundan bir tane. Ee, şundan istedi. Şöyle morlu olanı koyayım abla. Çok güzel. Bunu ayırayım. Bir tane daha bir şey istedi. Onu da ayıracağım inşallah. Hatırlayamadım şu an ne olduğunu. Dediğim gibi buradan arkadaşlar seçeceğiniz ürünlerden bin T L ve üzeri alışverişlerinizde beş adet kaktüs sukulent hediyemdir. Bilginiz olsun. Ve aralarında çok güzel türleri mevcut arkadaşlar. Belki yakından görmediğiniz için tam belli değil. Şunu çıkarayım. Bu yüz elli T L'lik bir bitki. İsteyenler varsa bunu da gönderebilirim. Ee, özel verigata türüdür. Şöyle koyalım. Her yerimiz batık toprak biliyorsunuz. Şöyle ceylan gözlerimiz var arkadaşlar. yetmiş beş T L. Çok da güzel çiçek açmış. Ve tomurcukta. Şöyle. Bunların bir tık küçüklerini sattım biliyorsunuz. altmış T L. Bunlar bir tık büyük. yetmiş beş T L. Arkadaşlar boyutuna göre fiyatlandırıyorum. Şöyle bir rengimiz var. Şöyle. Bu da yetmiş beş T L arkadaşlar. Ondan sonra şu yüz T L arkadaşlar. Bu biraz daha büyük. Ve şöyle çiçeklerimiz var. Çok güzel de bakın. E, koyu renk oluyor. Şöyle. Çok güzel oluyor. Sardunyalarımız bitti. Bir tane şurada sardunya kaldı. Onu da arkadaşlar e, isteyen varsa yüz elli T L'den vereceğim. iki yüz demiştim. E, bu da yüz elli T L. Bu da fuşya rengi şöyle. İsteyenler varsa ulaşabilir. Dediğim gibi burası böyle. Fazla da uzun tutmayayım arkadaşlar. Ee, şu viyol bakın elli T L. İçinde yüz T L'lik olan şu özel bir türdü. Biliyorsunuz onlardan var. Şöyle göstereyim. Siz ekran fotoğrafı alın. Bana dönüş yapın arkadaşlar. Kaçırılmayacak türler var içinde.
Bu fiyatlar da harika gerçekten. Bitkiler büyümeye geçmişler. Olduğundan daha da büyümüşler. Artık tam büyüme mevsimi. Şuna bakar mısınız? Bunun tekli halde olanları da mevcut muydu? Bende vardı sanki. Yoksa bitmiş mi? Ha, var şurada arkadaşlar, iki adet kadar kalmış. Bakın bu aranjman halde. Burası otuz beş T L arkadaşlar. Bu viyol otuz beş T L. Bunlar hep aranjman. Viyolü şöyle üçlü üçlü, ikili ikili içinde var. Ve şöyle paparamia trilisi özel tür. Renkli özel tür. İçinde mevcut olanlar var arkadaşlar. Bakın şu üçlü Mama Bijin paparamiosu olanlar da var. Şöyle şunlar var. Şunlar, şunlar yetmiş beş T L arkadaşlar. Bakın şurası son gelenler. Şuradan şurası elli T L. Şöyle kremalar. Şunlar da otuz beş T L arkadaşlar. Şu, şu türler. Burası var otuz beş T L. Burası var otuz beş T L. Ee, şu beyaz viyol elli T L'lik bir viyol. Şurası var otuz beş T L arkadaşlar. Şurası var elli T L. Burası elliliklerle karışık. Ee, birkaç tane ellilik var. Burada özel kızlarım var. Şu yüz T L. Arkadaşlar sevda ağacı yüz T L. Şöyle şu kızım var yüz T L. Ay yukarıdan saç gelmiş. İğreniyorum şundan. Çok özür dilerim arkadaşlar. Şöyle Magma Pearl var. iki adet yüz ellilik. Şöyle e, bakın çok güzel renklenecek. Pembiş pembiş olacak. E, bir tür yüz elli T L. Şöyle bir tane Momo Bijinim var. Pembeleşmiş. Arkadaşlar çok güzel. Ellen değil bu Momo Bijin. E, bu da yüz elli T L. Şöyle bir kızım var. Bakın Monstera olmuş. Çok güzel. Hem verigatalı arkadaşlar hem Monstera olmuş bir tür. iki yüz T L. Şöyle bir kızım var. Bunu da kaçırdınız. Bakın şöyle verigatalı bir türdür arkadaşlar. Bu da özel türler arasında kroma. Şöyle iki yüz T L. Ay. Şöyle bir tane kivim var, renklenmeye geçmiş. Şöyle şuradaki viyol elli T L.
Böyle ekolarım var. Diğer önceki videolarımı izlerseniz arkadaşlar yine yardımcı olurum. WhatsApp yoluyla ulaşın. Ee, size her türlü dönüş yapıyorum. Ee, merak etmeyin derim arkadaşlar. Ee, WhatsApp numaramı bırakıyorum, bana WhatsApp'tan ulaşıp Elvan Hanım biz bu türleri istiyoruz derseniz ben size e, muhakkak dönüş yapıp ayrım yapacağım arkadaşlar. Bunlar da susamışlar kuzularım. E, sulamam lazım. Yağmur gelmiyor arkadaşlar buraya. Yağmur gelmediği için bir sulama istiyorlar. Şöyle arkadaşlar atlasların şöyle çelik ve dallı olanları var. yüz elli T L ve iki yüz T L arası değişiyor. Mesela şöyle e, şu yüz elli T L köklü. Şöyle bakın, bu da köklü. Şöyle göstereceğim. yüz elli T L arkadaşlar. Şöyle iki tane de köklenmek üzere olan yaprağımız var. Onlara da son ellişer T L demiştim. Evet arkadaşlar, bana dönüş yaparsanız sevinirim. Bugünlük de bu kadar olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın.